Bu nefes bende olduğu müddetçe senin yakanı bırakmayacağım Cübbeli. Seni bu aleme, bu dini ifsad ettiğin için, bu Allah'ın dinine zarar verdiğin için seni bu aleme rezil etmeyenin adı Ebu Haris olmasın. Vallahi senin saltanatını, senin o saltanatını, dini kullandığın, dini kullanarak o kurmuş olduğun saltanatını Allah'ın izniyle biz selefiler, ki ben bunu üzerime bir borç, bir vacip olarak görüyorum. Senin o kullanmış olduğun Allah'ın dinini, insanların malıyla dikmiş olduğun o külliyeni Allah Azze ve Celle ya bir depremle başına yıkacak ya da Ebu Haris ve Ebu Haris gibiler senin bu saltanatını elinden alacak. Seni alemlere Allah'ın izniyle bu selefiler kullanmış olduğun bu dinden dolayı seni rezil edecek. Sen konuştukça ben çıkıp daha beterini konuşacağım. Beni hapsetseler de cezaevinden konuşacağım. Konuşamaz hale gelirsem işte o zaman elimle bu sefer konuşacağım. Eğer elimi de keserlerse sol elimle bunu yapacağım. Vallahi Allah nefes verdiği müddetçe ister adı sistem olsun, ister dört parti olsun, ister hangi ideolojiye sahip olurlarsa olsunlar, Allah'ın dinine hakaret eden, Allah'ın dinini kullananlar, Allah'ın diniyle insanları aldatanların hepsini bende bu nefes ve beden olduğu müddetçe hepsini tek tek açıklayacağım. İsimlerini tek tek vereceğim. Velev ki suikastlere uğrasak dahil, velev ki hapsedilsek dahil, Allah'ın dinini yaşadığım müddetçe en doğru şekilde anlatacağım. Allah bana güç ve kuvvet verdiği müddetçe. Ve buradan da Müslümanlara, tevhidi Müslümanlara sesleniyorum. Allah'tan başka hiç kimseden korkmayın. Allah Azze ve Celle size ölümü vaat ederse, eğer sizi öldürmek isterse mutlaka öleceksinizdir. Allah sizin yaşamanızı istiyorsa ve siz mutlaka yaşayacaksınız. Allah sizin 25 seneyle cezalandırılmanızı istiyorsa siz mutlaka o 25 seneyi yiyeceksiniz. Bütün dünya size tuzak kursa da, sizler bu tuzağa düşürmek isteseler de sizleri mutlaka Allah Azze ve Celle istemedikten sonra siz o tuzağa düşmeyeceksiniz. Ve Allah'ın dininin galip geleceğini her daim tefekkür edin. Vallahi Allah bir gece yattığınızda sabah baktınız ki İslam devleti kurulmuştur. Bir gece yattığınızda sabah baktınız ki Allah'ın şeriatı ikame ediliyor.
Allah'ın izniyle bizler bu gözlerle görmesek de mutlaka ve mutlaka Allah vaadini yerine getirecektir. Biz fikirlerimizi söylüyoruz. Bizim elimizde silah yok. Bizim elimizde bomba yok. Bizim elimizde insanlara zarar verecek, insanları öldürecek ne alet vardır ne de başka bir şey vardır. Biz bu toplumun mayasında yetişmiş, bu toplumda yetişmiş, bu toplumun annelerinin çocukları, bu toplumun babalarının oğullarıyız. Ve biz bu topluluğun kurtuluşu için mücadele ediyoruz. Vallahi bizim binalarımız, külliyelerimiz, paralarımız, eurolarımız, dolarlarımız yok. Bizim sadece Allah'ımız var. Biz Allah'a tevekkül ettik, Allah'a sırtımızı dayadık ve Allah'tan başka kimseye kulluk yapmayın diyoruz. Bu iş cezaevine de girilse cezaevinden de devam eder. Öyle değil mi kardeşler? Bizim her zaman programımız hazırdır. Bizim her zaman vasiyetimiz yastığımızın başındadır. Bizler La ilahe illallah dediğimiz zaman hapsediliriz. Sizler la ilahe illallah dediğiniz zaman güllük gülistanlık evinizde yaşarsınız. Bizler la ilahe illallah dediğimiz zaman eşimizden, çocuklarımızdan oluruz. Ama sizler la ilahe illallah dediğiniz zaman bundan kazanç sağlar, eşinizle çocuğunuzla güzel bir hayat yaşarsınız. Bizimle sizin aranızda çok büyük bir fark var. Bizler la ilahe illallah dediğimiz zaman şafak vakti evimiz basılır, biz terörist oluruz. Ama sizler la ilahe illallah dediğiniz zaman villalarda, köşklerde oturursunuz. Hiçbir rahatsızlığınız yok. Şahısların, sistemlerin, partilerin nefsinin tersine kim hareket yaparsa o teröristtir kardeşler. Sen tağutu biliyorsan ne olduğunu, tağutu reddetmişsen, kelimeyi şehadetin hakiki anlamda anlamını yaşıyor, idrak ediyorsan sen IŞİD'cisin kardeşim. Eğer IŞİD yoksa El-Kaide'sin. Eğer El-Kaide yoksa falan örgütsün, filan örgütsün. Velev ki suikastlere uğrasak dahi, velev ki hapsedilsek dahi, Allah'ın dinini yaşadığım müddetçe en doğru şekilde anlatacağım. Allah bana güç ve kuvvet verdiği müddetçe. Ve buradan da Müslümanlara, tevhidi Müslümanlara sesleniyorum. Allah'tan başka hiç kimseden korkmayın.
Allah Azze ve Celle size ölümü vaat ederse, eğer sizi öldürmek isterse mutlaka öleceksinizdir. Allah sizin yaşamanızı istiyorsa ve siz mutlaka yaşayacaksınız. Allah sizin 25 seneyle cezalandırılmanızı istiyorsa siz mutlaka o 25 seneyi yiyeceksiniz. Bütün dünya size tuzak kursa da, sizler bu tuzağa düşürmek isteseler de sizleri mutlaka Allah Azze ve Celle istemedikten sonra siz o tuzağa düşmeyeceksiniz. Ve Allah'ın dininin galip geleceğini her daim tefekkür edin. Vallahi Allah bir gece yattığınızda sabah baktınız ki İslam devleti kurulmuştur. Bir gece yattığınızda sabah baktınız ki Allah'ın şeriatı ikame ediliyor. Allah'ın izniyle bizler bu gözlerle görmesek de mutlaka ve mutlaka Allah vaadini yerine getirecektir.